Merhaba arkadaşlar, burası Aydın Didim Akyeniköy Seyrantepe. Hemen size bir arsa tanıtacağım. Evet, canın olduğu yer, canın olduğu yer drone kaldırıyoruz. Orada 591 metrekare bir arsamız var. İmarlıdır. İmar durumu 15-30'dur. Yani 591 metrekare arsanın yüz ölçümünün %30'u demektir. %30'un 15'i zemin kata, %15'i de üst kata, iki katlı bir ev yaparsınız. Fiyatı 1 milyon 100 bin Türk lirası. Drone'u çeviriyoruz böyle, etrafı Yeşiltepe karşısı. Zaten bu da Yeşiltepe sayılıyor. İkisinin kesiştiği bir yerde arkadaşlar. Etrafında lüks villalar yapılmış. Büyük büyük villalar güzel de satıyorlar. Allah birini bin etsin. Dolayısıyla ben de ne bulsam bohçama koyup önünüze seriyorum. Sahibi yurt dışında ihtiyaçtan dolayı satıyor. Ona da selam söylüyorum. Bin selam söylüyorum değerli hemşerime. Dolayısıyla size sunuyoruz. Fiyatı 1 milyon 100 bin Türk lirası. 1 milyon 100 bin Türk lirası. Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar, Aydın Didim Akyeniköy Seyrantepe'deyiz. Seyrantepe. Seyrantepe Yeşiltepe'nin tam kesiştiği yerde. Yeşiltepe ile sınır. Burada 591 metre arsamız var. 15-30 imarlı. Sahibi yurt dışında, 1 milyon 100 bin Türk lirası para istiyorlar, satıyorlar. İhtiyaçları var. Birkaç gündür aradılar beni. İhtiyacımız var, 1 milyon 100 bin liraya sat dedi burayı. Sat dediler burayı. Biz de size sunuyoruz. Sevgili arkadaşlar, Yeşiltepe burada. O lüks villalar 6 milyon, 6,5 milyonluk villalar burada. Bu etrafta da çok çok büyük villalar yapılmış. Dilerseniz siz de gelir hemen imarlı kazmayı vurup kendinize bir ev yapabilirsiniz. Bir ev yapabilirsiniz. Bir tane bir göz odalı, yani bir dairenin fiyatı nedir? Bence paranız varsa toprak ekmek istemez, su istemez, alın değerli arkadaşlar. En yakın denize 6 kilometre. Yeşiltepe'yi bilenler bilir. Şimdi inşaat maliyetinde esas alın. Öyle yol alın. Bana göre şimdi biz bu arsaya size 1,5 da desek, hani an itibariyle işte adam 100 diyor, biz 1,5 dedik, yine siz karlısınız. Biz neyse onu söylüyoruz. Dolayısıyla gelin bakın, ben hemen alın demiyorum. Alırsanız lehinize olur. Benden söylemesi. Dolayısıyla nasipte Allah varsa kısmetinizde alırsınız. Yoksa gerek yok. Biz işimizi ödev edasında size sunmaya çalışıyoruz. 591 metre drone'la da ben böyle böyle bir şeyler yaptım. İşte arsa böyle hafif meyillidir. Buraya çıkıyor. Peki inşaat yapılırsa ne olur? Muhtemelen bu alt taraf yol, oraya bir garaj girer. Yani ben mühendis mimar değilim, haritacı da değilim. Ama emsallere baktığım zaman öyle olması lazım. Bunun altına bir garaj gelir, üstüne de iki kat olur. 15-30 imarlıdır. 591 metre, 600 desek 6 kere 3, 180 metre kapalı alanı olur. Bodrum'da işte kapalı garaj vesaire bir şeyler olur. Bu arsa eğer gücünüz varsa yani alın alın diyorum. Topraktan zarar gelmez. Dolayısıyla burayı da sunmaya çalıştık. Saygılarımla iyi günler.